Antalya Kumluca.
Şey yapalım. Genel
Sürmemesi için. Şu biraz daha sizin dediğiniz gibi.
Bizim renk ve kiprik yapısı. Kipriği, şu kipriği çok sevmiyorlar.
Anladım abi, yok.
Şu tanelerde mesela var ya. Böyle açık biraz.
Evet, evet, evet. Onun üzerinde salkımımız var. Ben ona benzer ortalama gramajları daha düşük. Ben diğer yumurtaları da göstereyim. Size yumurta çalışıyor mu? Ne? Pembe çeşitlerimiz abi. Şunlar abi pembe domatesin çeşitleri abi. Pembenin köy biraz daha iri istiyorlar onlar. Biraz da şöyle dilimli pazarı var. Şunlar orta segment boylar. Benim mesela Türkiye'de şu renk kullanılıyor. Bunlar hatta abi renk ithal bölgesine toplanan. Tarla domates olmuyor. Serada yetiştirdiğimiz için böyle
Kök dayanımı nasıl bunun?
Efendim abi?
Kök dayanımı.
Abi ben sana gupse göndermedim değil mi Ahmet abi? Gupseyi gönder. Bu gupse bizim ticari. Onun yanında abi şu kahverengi domatesin. Dilber abi ben sana şeyi de göstereyim.
Kaç işine benim olan kaç. Kaç gel. Telefon numarası.
Numara yazıyor ya.
Evet.
Numaranın dışında
Çocuklarımız bu şekil mi istiyorsun?
Bu diyebilir miyiz?
Bu şekilde Ya bu kendi verdiğimiz bir kod şu an ıslah çalışması ön plana çeşitler. Bunlar.
Ama Türkiye'nin değişik bölgelerinde tüketim şekline bağlı olarak 15 gramdan başlayıp 400-500 grama kadar değişik tip ve renklerde domates çeşitleri var. Tabii bu tezgahta gördüğünüz domateslerin hepsini bir markette bulma şansınız çok olmuyor. Bunlar bölgesel, lokal tüketicilerin tüketmiş olduğu ya da ihracata sunulan ürünleri içerdiği için çok farklı ebatlarda, farklı renklerde domates çeşitleri mevcut. Bunlar içerisinde eğer ticari kimlik kazanır ise, yani tüketicimiz ya biz bu domatesi yiyoruz, beğendik, manavdan artık bunu alıyoruz dediği aşamada artık o kimlik numarasına bir isim tanımlıyoruz. Örneğin Aymira ismi gibi, Alya gibi isimleri tanımlıyoruz. Bu tanımlamalar tabii bakanlığın tescil yönetmeliği çerçevesinde oluyor. Hibrit denilince akla DNA'sıyla oynanmış ya da işte tohumu alınmayan çeşitlermiş gibi bir yanlış intiba var. Bunu da düzeltmek adına hibrit demek çiftçinin daha iyi verim alabilmesi için hastalıklara dayanımlı çeşitler demek.
Biz 1 gramdan 1 kilograma kadar bütün domates çeşitlerinin üretimini yapmaktayız. Uluhan domatesimiz, kaplan domatesimiz, jelibon atıştırmalıklarımız, pekbal atıştırmalıklarımız, hepsinin ticari çeşitleri var. Ama bunlar genel anlamıyla atıştırmalık, bunlar da kokteyl grupları olarak geçer. Köşeye durun, köşeye çekersiniz hem çeşitleri de alın.
O anki ıslahçının isteği neyse artık hani isim ne koymak istiyorsa çocuğuna ismi koyar gibi ismini koyuyor. Başka kullandığımız son zamanlarda Barış diye çeşidimiz var. Dolunay var.
Kadın isimlerine yakıştırdığımız için firmamızda daha çok kadın isimlerine gittiğimiz için Nalan, Nevin, daha önce de Nevcan gibi isimlerle bu isimleri yakıştırdık. Çünkü bayan ismine daha çok yakışıyor ve her bir çeşit farklı bir isimle gitmek zorunda.
Bir de şeyde iyi abi. İç dolgunluğu, üç toplu bu.